Kadir Mısıroğlu'nun Büyük Orta Doğu Projesi hakkındaki konuşması. Kadir Mısıroğlu bu Büyük Orta Doğu Projesi hakkındaki konuşmasındaki kukla kimdir? Benim merak ettiğim konu bu. İsterseniz yorumlara kod adı kılıç balığı diye ekleyebilirsiniz. Neyse ben videoyu başlatayım, siz oradan izleyin.
Büyük Orta Doğu Projesi'ne taraftarım. Burada Amerika bir menfaat elde edecekmiş. Etmeyecekse bana niye yardım etsin zaten?
Hiç. En azından bu kadar biliyor.
Babasının hayrına amcanın oğlu değil senin. Elbette onun da bir menfaati olacak. Aynen Amerika'nın ihtiyacı petrole. Benim de ihtiyacım tarihi müesseselerime dönmeye. Bu menfaati mukabilinde bana yardımcı oluyorsa Allah kafirden razı olmaz ama mefhumu kastederek söylüyorum. Allah razı olsun. Ya Amerika
Yani şunu mu demek istiyor? Gel petrollerimi al, kaynaklarımı al ama yeter ki bana şeriatı ver mi demek istiyor? Yani burada anlatmak istediği bu mu?
Amerika'nın desteğiyle gelen Amerikan kuklası bir halife gelse, gelsin de kim gelirse gelsin. Hilafeti geri getirelim. Bunun ispatı nedir?
Ya adam diyor ki tüm enerji ihtiyaçlarımızı alsınlar yeter ki hilafet gelsin. Ya hilafet gelince ne olacak ya? Hilafetle neler yapıldığı Osmanlı döneminde belli. Yani tekrar Osmanlı dönemine mi dönelim yani?
Bu iş için Clinton zamanında çalışan heyetten bana da teklif geldi. Bu iş nasıl gerçekleşir?
Wow.
Ve subhanallah ben durup dururken bu raporu yazmadım ya.
Sen bu raporu durup dururken yazmadın zaten. Sen 80 darbesinde ülkeden kaçan İngiliz vatandaşı olan, 80 darbesi bittikten sonra seni tekrar vatanına çağıranlara yok diyen bir adamsın. Senin ne olduğun belli zaten. Orada kaldın, orayı kendi vatanın olarak benimsedin ve oradan bir şekilde halifelik istemen ne kadar doğru. Bir de Mustafa Kemal Atatürk İngiliz ajanıdır demesini biliyorsun. Ya önce bir kendine bak. İngiliz vatandaşı olan sensin. Büyük Orta Doğu projesini destekleyen de sensin. Ve o Büyük Orta Doğu projesinde kuklanın kim olduğunu da ima eden de sensin. Artık diyecek bir şey kalmadı.